Aynen iyi R P yapıyorum. Ananı da... Şimdi tövbe yarabbim ya s**tiğimin salağı. Sakin. Ziya Ziya diyen ağzını s**erim senin Cringe doksan dokuz. Ne olur. Ya şu yarak yazan a**ına kodum yarak meraklısı. Vallahi bulur s**erim seni ha. Öfkelisin ama sadece çete değil herkesin böylesin. Yo ben öfkelenmek durumunda hissettiğim zaman öfkeleniyorum sadece. Kendim frenlemiyorum. Önce öfkelenmemin sebebi çok da yerinde yani. Bununla niye rahatsızlık duyuyorlar onu da anlamıyorum. Ya abi karınca çiftliğin videosu çektik. Abi adamlar bilim adamı ha. Bak aynen R P'sini yapıyorum o bebeğin. Bak aynen. Ya izliyor videoyu. Tuzlu timsahı hayatında görmemiş. Böyle bir içeriği Türkiye'de izlemiş. Onları geç. Bak hepsi... Ben şu an boş beleş bebenin tekiyim, tamam mı? İzliyor böyle. İzliyor, izliyor, izliyor. yirmi dört dakika boyunca izliyor. O an beyni çalışmadığı için evet, üç yüz bin izlenmiş. O zaman sırrı açıklamalıyım, bozmalıyım. Ses kötü. Bu kodumun salağı ya. Ulan biz salak mıyız? Gerizekalı çocuk. Bu video montajlanıyor, oluşturuluyor, çekiliyor. Ondan sonracığıma iki buçuk saatlik ham video yirmi dört dakikaya indiriyoruz. Senin o yorum yaptığın o küçücük üç santimlik parmaklarınla yorum yaptığın yerin altında böyle kol kadar açıklamam var. Feryadı. Bir düşün lan, bir düşün lan. Çok sinirleniyorum ya. Sen de her şeye kızıyorsun. E kızılacak bir şey. Alışmış herkes oğlum. Milletin susmasına, milletin korkak olmasına, milletin yanlış şeylere sesini çıkarmamasına o kadar alışmış ki bunu da sömüren asalaklar meydan boş diye ağzına geleni söylüyor. Sonra sen bir şey söylediğin zaman da bu da koyayım her şeye bir şey. Git salak salak yorumlar yapıyorsunuz. Sonra lafı yiyince de sike sike de dinleyeceksin o yorumu abi. Beğenmiyorsan da çeker gidersin. Git sana sesini çıkarmayan adamları izle abi yayınında. Koyayım I Q'nuz kalmadı ya. Yemin ediyorum üç I Q'lu adamlar dolu abi etrafta ya. <laughs> Böyle geziyor millet oğlum, biraz adam olun lan. Lollipop gibi emersin sabaha kadar koyayım, dilin uyuşur. Bu çocuğu. Ne çok meraklısı var ya. Allah Allah ya, çete dönüyor yarrak yazıyor kodumun bebesi ya. Oğlum bu kadar meraklıysan yollayayım ben sana her gün. Fotoğrafını çekeyim, alt açı, üst açı, yan açı, çapraz, inikken, kalkıkken, kıvrımken. Annene göster. Yorum yapın birlikte sabaha kadar üzerine konuşun. Oğlum ne salak salak çocuklar var abi bu Twitch'te ya. Almayın lan Submod'dan bugün yayın boyunca. Borus. Borus çocuklar yüzünden niye Submod'a giriyoruz ya? Aç Submod'u. <laughs> Abi iki ucu boklu değnek. Bir tane salak yüzünden bir yüzlerce adamın hakkını yiyorum. O salağın da götünü kaldırıyorum ya. Bak yazdım bak nasıl triggerlandı ya. <laughs> Gördün mü? He? Önemli bir şey değil miydi? Neyse. <laughs> Böyle herifler ya. Hayal ediyorum o adam bu ya. Bu kodumun çocuğu, evet biliyorum öyle olduğunu. Biliyorum ama tutamıyorum kendimi. Bu çocuğu niye yarrak yazıyorsun lan desem böyle gerçek hayatta. <laughs> Abi vurma ne olur öldürme beni abi öldürme falan diye ağlayacak ama triggerlanıyorum yine de. Oh.
Tamam, rahatladım. Neyse. Çıldırıyorum arkadaşlar. Çok kızıyorum valla. Hani biz geri zekalıyız. Biz salağız, sen zekisin. Biz onu akıl edemedik. Lan işte ya çekmişiz, bozuk çıkmış. Göt veren. Ne yapalım? İki buçuk saatlik videoyu bir daha mı çekelim yani? Ya takmıyorum kafama da oğlum, bir noktadan sonra da ayba şey oluyorsun ya, ülkenden soğuyorsun amına koyayım. Vallahi ülkeden soğuyorsun ya. Yurt dışında yapasın geliyor böyle, değmez lan bunlara diyor insan. Bunlar gelecekte oy kullanacaklar değil mevzu abi yani. Zaten şu an oy kullananların da çok bir farkı yok da. Ge- genel olarak böyle bir sıkıntı var oğlum. Git o zaman demiş. <laughs> Fenium. Seni Discord'da çekerim. Bak seninle bir kapışma yaparım. Gider anneni babanı bıçaklar koyayım. Beni niye doğurdunuz diye. Sinir değilim lan. Böyle bir şey gireyim dedim ki enerjim açılsın. Geçen gün o askerlik anısında da kesin bu herif bunları yazmış sonra çalışmış a**ına koyayım. Ondan sonra yayınında içerik üretiyor. S**tir git, hasta mısın a**ına koyayım, mal mısın, geri zekalı mısın, vasıfsız bu çocuğu. Böyle bir şeyim var ya. İşim gücüm yok, sabah oturacağım, akşam yayında acaba askerlik anımı hmm, bunu anlatayım, şunu anlatayım. Yani kendi olsa öyle yapacak ha. Kendi olsa yıkık bu çocuğu öyle yapacak. Bütün gün içerik kasacak, sallayacak böyle, millete sıkacak. Aşırı tilt oluyorum ya. Böyle tek şu odaya böyle tek tek dizip böyle terleyene kadar dövesim var ya. Yan yana koyacaksın. Koyayım, bir tane ona vur, o seksin kafası ona çarpsın. Buna vur, buradan bir tane de buna vur, böyle duvara çarpsın. Teri böyle o suratındaki pislik kodumun çocuğu kıskanç böyle burada böyle sürünsün kafası. Ondan sonra diğerinin böyle korkudan arasından böyle çiş dökülsün yere böyle damla damla. Üstüne kayıp basıp düşsün böyle yerdeyken bir de böyle bir daha tokat kodumunun diye vur. Neyse. Çok istiyorum böyle bu ya ışınlanma yaratsınlar oğlum böyle. Bak şu stream'deki bir tane ışınlan yapacaksın, tamam mı? Buraya tıklayacaksın. O p- böyle daha hani ekrana bakıyor ya, gülüyor ya o an. O an yanında bitecek. Kamerayla böyle yayında olacaksın gene.
Arkadaşlar ellerinizden öper bir takip edersiniz artık de.
Yapıp böyle a**ına koyayım beş parmak böyle ama avucun içiyle bir koyacaksın. Hop. Ameno. Imene, ameno. Sallıyorum. Böyle yok olacak.